Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler diliyorum efendim. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getiriniz efendim. Öncelikli olarak videomuza geçmeden önce e, Kahramanmaraş'ta e, yedi nokta altı ve yedi nokta yedi büyüklüğünde altı Şubat e, pazartesi pazartesi günü saat gece e, dört on ikide meydana gelen e, büyük depremlerde e, bugün de sevgili izleyiciler bir e, aradan on yedi on sekiz güne yakın bir e, süreç geçti ve e, maalesef e, kırk bini geçik kırk bir bin e, neredeyse can kaybımız var. E, depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim bir daha böyle bir acıyı, böyle bir depremi ülkemize yaşatmasın inşallah. Yaralanan tüm vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Gerçekten çok zorlu dönemlerden geçiyoruz. Özellikle dört yıldır e, Türkiye'mizin başına gelmedik olaylar kalmadı. Yangınlarla, e, koronavirüs salgınıyla e, ve e, depremlerle mücadele ediyoruz. E, pazartesi günü akşamda, yani iki gün önce e, sevgili izleyiciler biliyorsunuz e, Hatay'da e, yine artçı depremi meydana geldi. Yani e, ve altı can kaybına sebep oldu. E, maalesef e, acımız e, devam ediyor, yüreklerimiz yanıyor. Bir taraftan tabii ki de futbol konuşmak gerçekten çok zor. Ama e, bir yandan da hayat devam ediyor ve e, futbol da bir şekilde devam ediyor. E, o yüzden dolayı da e, biraz da hani e, kendimizi, kafamızı toplayabilmemiz açısından, e, moralimizin yerine gelmesi açısından biraz da olsa, az da olsa e, futbol konuşmak istiyoruz. Tabii ki de bakıldığı zaman dün akşam e, Şampiyonlar Ligi son on altı turu e, ilk mücadelesinde e, Liverpool kendi evinde Real Madrid'i konuk etti ve e, sevgili izleyiciler, e, Real Madrid'in inanılmaz e, bir e, kötü başlangıcı vardı mücadeleye. E, Liverpool on dört dakikada iki gol buldu. E, iki sıfır öne geçti. Courtois'nın yapmış olduğu inanılmaz bir hata var. E, defansa e, tam pas verecekken, yani oyun e, kuracakken e, Thibaut Courtois e, Muhammed Salah pası oldu ve Muhammed Salah da e, bu hatayı affetmedi, değerlendirdi. Aynı şekilde Alisson Becker, Brezilyalı kalecinin de aynı Belçikalı e, kaleci Courtois gibi inanılmaz bir hatası vardı. Onda da Vinicius Junior topu ağlara göndermişti. E, Karim Benzema'lı, Vinicius Junior'lı, Thibaut Courtois'lı, E, Luka Modric'li e, Real Madrid, Muhammed Salah'lı e, Coutinho'lu e, ve Alisson Becker'li e, Van Dijk'le Liverpool'u e, beş iki mağlup etti. Tabii ki de Liverpool açısından e, unutulması gereken bir gece. Ama Real Madrid'de gerçekten müthiş bir performans sergiledi. Özellikle ben maçı e, tam anlamıyla izleyemedim. Ama özetten izlediğim kadarıyla şunu söyleyebilirim ki e, yedi gollü bir mücadeleden bahsediyoruz. Yani e, keyifli bir mücadele e, olduğunu düşünüyorum. Hani özetten izlediğim kadarıyla sizlere bunu aktarabiliyorum. Hani Benzema'nın attığı gol, e, Vinicius Junior'ın attığı goller ardından yani e, gerçekten e, Real Madrid durdurulamıyor İspanya La Liga'da. E, İspanyol ekip tamam, e, Barcelona şu anda bildiğim kadarıyla İspanya La Liga'da e, Real Madrid'in sekiz puan önünde ve e, şöyle bir şey duydum, tabii ne kadar doğru bilmiyorum. E, sevgili izleyiciler, e, Barcelona'ya men cezası gelecekmiş e, ve beş yıl içerisinde e, La Liga'dan çekilme durumu var e, ve e, küme düşürülme durumu varmış. Bunun sebebi de e, sevgili izleyiciler, e, bildiğim kadarıyla bir e, başkana mı artık kime e, para e, teklifi yaptığını tam olarak bilmiyorum ama e, bir şike oldu. Yani e, para teşvikinde bulunduğu ve e, ona göre maçlarını oynadığı Barcelona'nın konuşuluyor. Yani Xavi ve Barcelona, yani Katalan ekibine e, Katalan ekibine e, tarihi cezanın yolda olduğunu da ifade edebiliriz. Çünkü bugünkü gördüğüm habere göre söylüyorum, ne kadar doğru bilmiyorum. Ama benim kendi e, gazeteden okuduğum kadarıyla e, ve telefondan, e, internet ortamından gördüğüm kadarıyla İspanya'nın güçlü ekibi, yani La Liga ekibi Katalan devi Barcelona'ya beş maçlık, e, yani pardon beş maçlık diyorum, beş e, sezon e, men cezası ve ligden çekilme ve de küme düşürülme durumu varmış. Barcelona'nın böyle bir e, olayı duyduğumu sizlere e, söyleyebilirim. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yani bunun doğruluğunu e, sizler de tartışabilirsiniz. E, tabii ki de e, bakıldığı zaman Real Madrid Liverpool maçını geniş açıdan değerlendirdiğimiz zaman hani Liverpool e, İngiltere Premier Ligi'nde, yani e, İngiltere Ligi'nin en güçlü takımlarından, yani Chelsea ile Arsenal ile Manchester United, Manchester City'nin ardından en güçlü ekiplerden biri de tabii ki de Liverpool.
E, hiç şüphesiz ve tartışmasız bir şekilde. Ama karşısındaki ekip de Real Madrid. Hani tamam, bir Cristiano Ronaldo yok artık Real Madrid'de. Ama e, Karim Benzema gibi e, üst düzey ve Fransız e, golcüsü var. Karim Benzema gerçeği var. E, Vinicius Junior gibi gerçekten e, çok kaliteli, çok yetenekli, e, sağ kanat e, ve sol kanatta oynayabilen e, bir oyuncusu var Real Madrid'in. Bakıldığı zaman kalede Courtois gibi çok tecrübeli, hani ne kadar hata yapsa da e, bir şekilde e, maçları kurtarmayı da e, Real Madrid'e ipten almayı başarabilen bir kaleci. Hani e, Katar iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda çok da iyi bir, yani bana kalırsa iyi, çok böyle e, üst düzey bir performans sergilemese de e, sonuçta isim olarak gerçekten e, çok kaliteli bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Yani e, şöyle dünyanın en iyi beş kalecileri arasına girme ihtimali olan kalecilerden bir tanesi. Aynı şekilde aslında Liverpol için de Alisson Becker için de bunu söyleyebiliriz ama Alisson Becker'in şöyle bir e, sıkıntısı var. E, yani e, biz e, Liverpool'dayken e, Beşiktaş'a transfer olan Alman kaleci vardı. E, Loris e, Karius. E, Karius'un aynı e, Real Madrid maçında e, yapmış olduğu finaldeki hata e, Liverpool'un e, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna, e, şampiyonluğunun kaçmasına, Şampiyonlar Ligi kupasını alamamasına sebep olmuştu. Loris Karius'un e, yapmış olduğu hata. Beşiktaş'ta e, sonra transfer oldu Alman kaleci e, Karius. Aynı şekilde e, yani Alisson Becker'in de inanılmaz hatasıyla, yani pas verirken adeta e, görmeden pas vermesi ve o topun e, bir şekilde Vinicius Junior'a gelmesi ve Vinicius Junior'ın da bekletmeden vuruşuyla e, şok bir gol yemesi gerçekten Alisson'a da yakışmayan bir e, goldü. Hani yani böyle bir hata yapılmaz. Böyle bir hata yaparsanız rakip de affetmez ki, hele ki bu e, Real Madrid ise, tamam Liverpool çok güçlü bir rakip, kabul ediyorum. İngiltere e, Premier Ligi'nin en iyi takımlarından bir tanesi ama karşınızdaki ekip de İspanya La Liga'nın en iyi takımlarından Barcelona, Atletico Madrid'den sonra, yani e, hatta Atletico Madrid'i üçüncü sırayı da alabiliriz. Barcelona'dan sonra benim e, kendi fikrim bu. E, katılabilirsiniz veya katılmayabilirsiniz. O size kalmış. Ama Barcelona'dan sonra benim en çok e, beğendiğim ve Ee, İspanya La Liga'nın en iyi takımlarından bir tanesi Real Madrid. O yüzden dolayı Real Madrid'e karşı böyle hatalar yaparsanız, ki yetenekli oyunculara sahip bir Real Madrid takımından bahsediyoruz. E, hatayı da e, affetmezler, cezanızı keserler. E, böyle bir mücadele oldu. Hani Muhammed Salah'ın attığı gol de şans eseri bir goldü. Hani orada yapılmaması gereken e, Courtois'ın yapmış olduğu, hani e, ayağa kaydı ve dengesini kaybetti. Tam topu gönderecekken o da e, Muhammed Salah'ın ayağına geldi top ve o da güzel bir vuruşta topu ağlara gönderdi ve belki de kariyerinin en kolay ve en rahat golünü attı. Hani on beş dakikada Real Madrid'e iki gol atmak kolay bir başarı değil. Ama Real Madrid'den de beş gol yemek, hani tamam karşınızdaki güçlü bir rakip Real Madrid ama beş gol yemek Liverpol adına bence çok kötü bir durum olduğunu düşünüyorum. Liverpool taraftarı da benimle aynı görüştedir diye düşünüyorum. Hani onlar da beş gol yiyeceklerini beklemiyordu kesinlikle. Hani Real Madrid'e yenilmek dünyanın sonu değil ama Real Madrid'den kendi evinizde iki sıfır, hele ki iki sıfır öne geçtiğiniz bir mücadele, yani on beş dakikada ilk çeyrekte öne geçtiğiniz, yani maçın ilk on beş dakikasında iki sıfır avantajlı bir skoru yakalamanıza rağmen Van Dijk gibi, Courtois gibi, pardon Van Dijk gibi, Alisson Becker gibi savunmanızda ve kalenizde en iyi oyuncularınızın yer aldığı bir e, takımsanız eğer, tabii ki de bu beklenmiyordu Liverpool adına. Hani ama ben Real Madrid'in kazanmasının e, sürpriz bir sonuç olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Real Madrid de çok güçlü bir ekip. E, ve bence de e, yani son e, özellikle on beş dakikadan sonra çok dağılan bir Liverpool e, defansı ve savunması vardı. E, bunun e, hatasını da e, çektiler. beş gol yiyerek. Yani güzel bir mücadele oldu. Keyifli bir mücadele oldu. yedi gollü bir maç oldu. E, Real Madrid'i tebrik etmek lazım. Bakalım ikinci mücadelede, rövanş mücadelesinde neler olacak göreceğiz ama tabii ki de Şampiyonlar Ligi e, şampiyonluğunun en büyük favorilerinden biri de e, Real Madrid hiç şüphesiz ki. E, ben e, sevgili izleyiciler e, Madrid'de kazanacaklarını düşünüyorum. İspanya'daki maçlar, İspanya'da oynanacak rövanş mücadelesinde ama bakalım Liverpool nasıl bir tepki verecek. İkinci mücadelede göreceğiz diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Bu videoda özetleyecek olursak e, Real, Liverpool Real Madrid Şampiyonlar Ligi son on altı turunu değerlendirmiş olduk ve son on altı turunda Real Madrid'in almış olduğu beş ikilik galibiyeti değerlendirdik e, ve e, maçı sizler için yorumladık, analiz ettik. E, böyle güzel ve özel E, maç sohbet videolarımızın, Şampiyonlar Ligi'ne özel maç sohbet videolarımızın YouTube kanalımda devamının gelmesini istiyorsanız eğer Osman Burak Çelik adlı e, ikinci kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aynı şekilde birinci kanalıma da abone olun. Çünkü oradaki abone sayımız e, çok artmıyor. altmış abonede kaldık. Orayı da e, o kanala da abone olabilirsiniz. İnternete yazdığınız zaman Osman Burak Çelik olarak iki tane kanalım net bir şekilde çıkıyor. Oradan kanalıma abone olup e, bildirimlerinizi açarak her videomuzu gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz, beğenebilirsiniz ve e, yorum yazabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. E, maç hakkındaki görüşlerinizi de e, Real Madrid'in galibi, e, galibiyetini de e, sizlerden yorumlar kısmında değerlendirmenizi bekliyorum efendim. Diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Yepyeni ve güzel e, Şampiyonlar Ligi e, maç sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Yaralı olan kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Rabbim böyle bir depremi bir daha e, güzel ülkemize yaşatmamasını temenni ediyorum. E, dualarımız, yüreklerimiz ve kalplerimiz her zaman e, sizlerle birlikte olacak. Her yardımı e, yapmaya hazırız. E, destek e, vermeye hazırız. Rabbim bir daha böyle acıları, e, doğal afet acılarını güzel ülkemize yaşatmasın diyoruz. E, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hayırlı günler diliyorum efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Bizlere de asla ve asla E K P S S iki bin yirmi yirmi üç birinci kura atamalarının güzel bir şekilde yapılabilmesi için dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.